Bismillahirrahmanirrahim. Gazze olayı neyi gösterdi? Gazze'de Müslümanların bombalanması, çoluk çocuk demeden katledilmesi Müslüman dünyasının ne kadar duyarsız olduğunu gösterdi. Ne kadar İslam'dan uzaklaştığını gösterdi. Ne kadar ibadet ederse etsin kardeşliği anlamadığını ve Allah'a giden yolun kardeşlikten geçtiğini, adaletten geçtiğini, mazluma sahip çıkmaktan geçtiğini anlamadığını gösterdi. Bu bir. İki, Müslümanları yöneten siyasetçilerin, yöneticilerin halkıyla ayrı dünyaların olduğunu gösterdi. Müslüman halk Gazze'lilere dua etti, Allah'ın yardımını istedi ama yöneticiler İsrail'le işbirliği yaptılar. Konuşurken Gazze Gazze dediler ama arkadan İsrail'in bütün dediklerini yaptılar. Gazze ile işbirliği yapacaklarını İsrail'le işbirliği yaptılar. Yani münafık oldukları, mürai oldukları, yalancı oldukları, hepsinin İsrail'in güdümünde oldukları ortaya çıktı. Bu da iki. Üçüncüsü, Batı dünyasının demokrasi demesi, insan hakları demesi hep boş. Çünkü İsrail'e yaptırım yapamadılar, dur diyemediler. Aynı şeyi Bosna Hersek'te yapmışlardı. Bosna'da Müslümanlar katledilirken Sırplara dur demediler. İşbirliği yaptılar, katliamlara ortak oldular. Aynı şeyi Gazze'de de Gazze'lilere sahip çıkacaklarına İsrail yanlısı tutum sergilediler. Cesaretlendirdiler, katliamlara sebep oldular. Dördüncüsü, son yüzyıldan beri bütün dünyayı İsrail, İngiliz ve Amerikan üçlüsünün yönettiği ortaya çıktı. Bu üçlü çete dünyadaki bütün savaşları, bütün katliamları organize ediyor. Fakirliklerin sebebi bunlar, sömürüyü bunlar yapıyor, iktidarları bunlar değiştiriyor, iktidarlara bunlar meşruiyet veriyor ve Müslüman ülkeleri özellikle fakir bırakıyor, çaresiz bırakıyor, kabul edilmiş bir çaresizliğe sürüklüyor. Ne yazık ki. Dördüncüsü de bu. Beşincisi, Yahudilerin son yüzyıldan beri gücü ele geçirince ne kadar vahşi oldukları bütün dünya tarafından görüldü. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in katlettiği mazlum Yahudi yerine dünyayı Hitler gibi kana bulayan bir Yahudi ortaya çıktı. Böyle bir gerçek ortaya çıktı. Yani Yahudilerin Hitler'den farkı olmadı. Eline fırsat geçtiğinde her türlü cinayeti, melaneti, rezaleti, katliamı yaptıkları ortaya çıktı. Neden Allah'ın lanetli kavim yaptığı ortaya çıktı. Herkes anladı ki İslamiyet, Kur'an, Allah neden bunları lanetlemiş? Mazlum görünüyorlar.
Neden lanetlemiş? İçlerinde besledikleri fırsatçılığı, kini Allah biliyor. Peygamberlerin çoğunu öldürmüşler ve yeryüzünde bütün fesadı bunlar çıkarıyorlar. O yüzden lanetli bir kavim. Gittikleri her topluluğu bozuyor, her toplulukta kargaşa çıkarıyor. Allah doğruyu söylüyor. Allah her şeyi bilir. Altıncısı, burası imtihan dünyası. Hak, hukuk ve adalet tamamen organize olmakla elde edilebilir. Hakkını arayacaksın, hukukunu savunacaksın ve adalet isteyeceksin. Adalet diye haykıracaksın. Hak, hukuk, adalet beklenilmez, istenilir. Takipçisi olacaksın. Bütün kutsal kitaplar bunun için inmiştir. Hak, hukuk, adalet için inmiştir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi tamamen kutsal kitaplardan alınmadır, yazılmadır ama uygulayan yok. Kutsal kitapları dinlemedikleri gibi evrensel hukuku da dinlemiyorlar. Güçlüler zalim, mazlumlarsa haklı oldukları halde mağdur. Gazze bunları gösterdi. Ve son olarak Gazze bütün dünyadaki vicdanları uyandırdı. İnsan olanlar ayağa kalktı. Hangi dinden olursa olsun vicdanlı insanlar Gazze için yürüdü, Gazze diye çığlık attı. Sonra da gemilere binip dünyanın bütün ülkesinden insanlar insani yardım için yola çıktılar. Ve İsrail ablukasını deldiler, Gazze'ye ulaştılar. Demek istenince devletleri sahip çıkmasa bile her ülkenin insanları bir araya gelip ambargoyu delebilir. Ambargo delinebilir. Bu ortaya çıktı. Ve son olarak Gazze katliamı dünyada bütün insanlarda İslamiyet'e karşı bir merak uyandırdı. Bu din terörist deniyordu ama Yahudi terörist, Müslümanlar mazlum. Nasıl bir din diye merak ettiler. İftira atılan İslamiyet'in terörist olmadığı, şiddetten yana olmadığı, hep mazlum olduğu, mağdur olduğu ortaya çıktı. Böylece Gazze bu görevini de yapmış oldu. Haliyle, tavrıyla, çektikleriyle İslam'a merak uyandırdı ve İslamiyet yeryüzünde şu anda en merak edilen din, en çok iltisak edilen din, irtibat ve iltisak edilen din İslamiyet. Ölen altmış bin kişi yerine Allah'ın izniyle yeryüzünde en az altı yüz bin kişi, yedi yüz bin kişi Müslüman olmuş. Yani bire on. Her şehit olan Filistinli için Allah on yeni Müslüman ortaya çıkarmış. Bu da büyük bir rahmet, bu da büyük bir bereket. Allah ne yapıyorsa hikmetli yapar, bereketli yapar, güzele tebdil eder. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Memalik İslamiye'ye, yani İslam ülkelerine huzur versin, emniyet versin, hidayet versin, bereket versin, adalet versin ve adil yöneticiler versin. Zeki, vicdanlı, merhametli, adaletli, gerçekten Müslüman, mümin yöneticiler versin. Allah kurtarsın Müslümanları, Müslüman görünümlü yöneticilerden. Ya Rabbi, yardım et Müslümanlara, uyanış ver Müslümanlara, birlik ver, beraberlik ver, dirlik ver, düzenlik ver. Müslümanlar bir araya gelmesin istiyorlar. Cemaatlere o yüzden düşmanlar. Çünkü cemaat demek, cemiyet demek, akıllı birliktelik demek. Müslümanlara diyorlar ki, kıl namazını, tut orucunu, karışma bir şeye. Müslümanlık bu değil. Müslümanlık, rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi, dünyanın neresinde bir mazlum varsa ona sahip çıkmaktır. Müslümanlık budur. Allah bizi önce insan ede, sonra Müslüman ede. Amin.